Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Dörtlü Kapışma Ligimizin sekizinci haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Keltoşcan.
Selamünaleyküm. Sesim nasıl abi?
Çok iyi Keltoşcan. Nasılsın Keltoşcan?
Çok kötüyüm abi. İki gün sonra askere gideceğim.
Artık bir ağlama ya. Gençler, bugünkü şiirimiz Emirhan Koçak'tan. Hazır mısın Emrecan?
Hayır.
Futbol ondan sorulur. Gole onunla doyulur. Emcan gol yiyince acısından kudurur. <laughs> Abicim ellerine sağlık diyorum. Çok güzel bir şiirdi gençler. Şiirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Kaç like bekliyoruz Emre Canimo?
Bu video en az abi kaç like biliyor musun?
Kaç like?
Bu video en az çaplak stitchlerden ve fırtına güçlerden
Hadi artık ya.
yirmi beş bin like bekliyoruz.
Gençler yirmi beş bin like yardırın. Bu arada zaten puan durumunu da görüyorsunuz. Ee, puan durumumuzda lideriz. Yolumuza gümbür gümbür devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz yok. Boom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Görmüş.
Abi on dört dakikalık maç açtığında söyle.
Tamam. Puan durumunu yeterince gördünüz gençler. Bugün Emrecan'a on gol atma challenge yapacağız.
on dört dakikalık maç.
Normalde biz maçlarımızı on bir on iki dakika yapıyoruz ama Emrecan on dört dakikaya izin verdi. Ben on altı falan yapacaktım. Ama sorun yok. on sıfırı her türlü deneyeceğiz. Bugünkü challenge'ımız Emrecan'a fırtına gücüne on gol atma challenge olacak. sekizi yaptık, dokuzu yaptık. Bu yılda sıra onda demiştik. Şampiyonların mekanı Şaplak Yuvası'ndayız. Ümidi Aleyhisselam'ımız ağzına kadar dolmuş mükemmel bir atmosfer var. on sıfır için bütün gücümüzle bastıracağız.
Sen bana böyle bir girişimde bulundun ya, yürek yemişsin gibi hissediyorum.
Hazır mısın on gücü?
Hazırım sekiz gücü, sekiz City.
Sizi mahvedeceğiz. dokuz gücü level atlayacaksınız. Bugün sizin için büyük bir gün. Şimdi pasımızı verdik. Bir daha oynadık. Mbappe hadi! Ya şu gol olsa var ya bak, efsane bir şekilde başlıyorduk ya.
Allah.
Moralleri darma duman olacaktı.
Yo, ben ağlamazdım ki.
Ağlayacaksın. Şimdi Levo indirdi. Cancelo. Çok güzel bir fake Cancelo'dan.
Çok güzel bir fake Cancelo'dan.
Adam öldü hocam.
Messi, Messi, Mbappe verdi. Mbappe Neymar'ı gördü. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar vurdu.
Çekti yan indiririm Neymar'ı.
Ne oldu lan? Hadi onu atsana bana bir.
Ya kontradan yedik yine ya. Kontradan yedik yine gençler.
Arkadaşlar bu bir kaldı dokuz.
Ona bir olacak o zaman.
Hadi bakalım.
Şuna bakar mısın ya?
Neymar kapışma liginin en iyi oyuncusu.
Beyler kornerde biraz sakin olun. Bunu senden duymak çok güzel bu arada.
Ama benim Neymar'ım.
Neymar'ımı övmen çok güzel. İlk yarı bir dört tane falan atmam lazım.
Oo!
Şimdi verdik pasımızı. Levo, Levo, Levo da bıraktı gençler. Mbappe. Yeter ama ya bu. Gençler şu an üç birdi ya. Şimdi Bruno Fernandes Seedorf indirdi.
dört birde kaçtı diyor ya.
Oh! Ah! Ah!
İki defa çizgiden çıktı anne. İki defa çizgiden çıktı, inanamıyorum ya. Oha, ne oldu lan orada?
Hocam.
Ne oldu lan?
Faul var.
Gençler iki defa direklere mireklere çarpıp çizgiden çıktı ya. Şimdi Levo, Neymar ve gol!
Ya Muslera mükemmel toplar tutuyorsun.
Suppa Neymar, durma Neymar. Emrecan'ın aklını al Neymar. Neymar. Mükemmel bir gol geliyor gençler Neymar'dan. on beş dakika biraz geride kaldık ama yapabiliriz daha. İmkansız değil. Bakın şurada pasımızı verdik. Levo Reis döndü. Ve momentum bize doğru evrildi. Hadi bakalım artık iş bizde. Şimdiye maç beş birdi ya.
Ya abi he o zaman he.
Tabii ki oğlum yüz tane bomboş kaleye gol kaçırdım. Verir misin şu topu kardeş?
Gol penaltı ya.
Bruno girdi araya. Bruno'nun pası. Matthews. Matthews da bıraktı gençler. Levo'ya ver kaç dedim. Tekrar Levo'yu gördüm. Levo ve iki.
Pas!
Levo. Levo.
Pas!
Baban. Lewandowski. Emrecan'ın en sevdiğidir gençler. Ya golümü izlet Emrecan, TikTok çekeceğiz ya.
Bitti.
Oğlum on tane atarsam video çıkmıyor ya.
<laughs> Evet abi güldürme bak ağlayacağım zaten.
Lütfen ya. Oğlum sekiz dokuz attığımda da aynısını yaptın. sekiz dokuz tane gol atıyoruz. Bütün golleri atlıyorsun.
TikTok çekeceğiz diyor.
<laughs> Allah Allah.
Tövbe estağfurullah ya.
Gençler Bruno gönderdi. İndir Levo. Vur Mbappe ve gol! Mbappe! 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 üç geliyor.
Ümit abi.
üç geliyor. Dakika yirmi üç. üç geliyor Mbappe. Şu üç.
Yani.
Allah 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 Allah. Aha topa dokunduk. Bruno bıraktı. Neymar'a gelmedi.
Agnello verdi Messi'ye.
Şimdi oynadılar.
Messi Bruno.
Kardeşim topumu çok acil verir misin?
Bruno.
Bir şey deneyeceğim.
Sen ver şu topu.
Topu verir misin? Bir şey deneyeceğim.
Helal.
Pasımızı verdik gençler. Matthews o da oynadı. Lewandowski geçmiyor.
Hocam ilk yarı bitmeden bir üç iki yapalım.
Bir tane daha atmam lazım benim ya. dört olursa gençler altı da atabilirim ikinci yarıda ama. Çünkü onun oyuncular yorulacak. Hadi beyler lütfen ya. Şu korner golünü atalım. Ah! Neymar ve gol! Zıpla Neymar! Durma Neymar! Bizi kendimizden geçin Neymar! Bizi çıldırt Neymar! dört geliyor! dört geliyor! Ümidi Babo Man! Boom!
Yemek geldi.
Gençler bakın kafa vurduk. Muslera kurtardı. Neymar tamamladı. Muslera bir kurtarır. Muslera iki kurtarır. Ama Muslera daha ne yapsın gençler? Şurada Mbappe vurdu. Neymar tamamladı. dört bir oldu. Hadi bakalım. İlk yarı bitmeden dört bir attık gençler. Hadi bakalım. Şimdi pas geldi. Aldık onu. Gönder oğlum. Oha oha ya oha ya. Hocam ilk yarı bitmeden bir gol daha atabilir miyim? Lütfen. Seedorf bastırıyor, alamadı. Neymar gel lan buraya Neymar. Gel lan buraya Iniesta, al sana. Hocam bitirme. Neymar verdi pasını şimdi Bruno. Bruno da bıraktı gençler Levo. Levo sağdan attı, solundan geçti, olmadı. Roberto hocam bitirme sakın. Hocam bitirmedi.
Hocam bitir artık.
Neymar bıraktı şimdi Levo. Levo tekrar Neymar'ı gördü. Neymar. Neymar. Muslera da bile ilerideydi.
Muslera ne yapıyorsun Muslera?
Hadi ya. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. İşimiz çok zor. Dört tane sığdırabildik ilk yarıya. Bizim daha hızlı gol bulmamız lazım.
Ya Messi.
Şimdi Mbappe uzaklaştırdı. Fırtına bebeleri bastırıyor gençler. Orta geldi ama yeter.
Arkanız dönüp durmayın artık beyler ya.
Levo indir oğlum. İndiremedi. Beyler Allah rızası için çıkın şu defanstan. Ve gol.
Teşekkür ederim abiciğim. on atacağız.
Çok belliydi.
Bugün fırtına gücüne on atacağız. Aa, bugün yirmi beş dakikalık maçta fırtına gücüne on atacağız.
<laughs> Yalancı seni.
<laughs> Haydi bakalım. Kal kaldı altı mı abi?
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kaldı altı.
Hadi bakalım. <laughs> on bir, on iki atmayacak mı? iki gol attın.
Hadi beyler. Hayır ben on atayım yeter, ilk challenge'ım o.
Ha tamam o zaman.
Önce on gol atmak, sonra on sıfır.
Tamam abi.
Dan. Yok abi bir şeyler oluyor. Hasan abi. Oy!
Mbappe senin ben.
Allah'tan kimse yoktu yakınında pas verebileceği. Şimdi Bruno. Gördüm orayı.
Nereye?
on beş kişi defansa gömüldünüz.
Muslera. Biz, biz de böyle abi, ne yapacaksın?
Matius. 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 Ver oğlum. Bruno ver pasını. Vurun artık lan. Vur lan ve gol. Ümidi Papo Man Lewandowski. The best in the world oğlum. Boom. beş yapıyoruz gençler. Daha olabilir. Peş peşe goller bulmamız gerekiyor. Bakın şurada pasımızı verdik.
Şurada vurduk ve Lewandowski.
Arkadaşlar şu an dakikanın altmış olduğuna falan bakmayın. Dakika şu an on beş.
Haydi bakalım ağlama.
on beş dakika şu anda on beş.
Ve gençler oyuncu değişikliği yaptık. Ben Rummenigge'yi aldım, Eto'yu aldım, Sneijder'ı aldım. Dinç takımla saldıracağız. Allah'tan var ya, arkadakini görmedi be. Şimdi Oblak City.
Lan altmış sekizler kimin abi?
Gönder oğlum.
altmış sekiz ona kadar zaten yarım saat geçecek de kimin abi?
altmış sekizler bizimdir. Sneijder bıraktı şimdi Neymar. Yürü Rummenigge. Haydi Rummenigge. Bastır Rummenigge. Yeni girdin Rummenigge. Acıma Rummenigge. Vur Rummenigge. Ve gol!
Beleş. Sen var ya beleşçisin, beleş, beleş.
Ümidi Babo Man. Boom. altı iki. altı iki daha altmış altı. Daha altmış altı olabilir gençler. İnanın, inanın çocuklar. İnanın çocuklar. Gençler inanılmaz geldik. Şurada bakın. Pasımızı verdik. Rummenigge, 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 Rummenigge ve Eto'o. Haydi beyler. O nasıl Rummenigge tekte atması gerekiyordu. Hadi ya. Şimdi gençler bak yine oyunu kastırdı. Şimdi Rummenigge dokundu, yetmedi. Hadi beyler baskı istiyorum. Sizden her şeyi istiyorum. Roberto gönderdi ileri doğru. Neymar indirdi ama indiremedi. Wesley Sneijder'e gelmiyor oraya. Bıraktılar şimdi Matthews. Hadi Matthews, adamsın Matthews. Ve şimdi top bizde, kontrataktayız. Hadi beyler Matthews, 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 Matthews. Matthews bıraktı. Şimdi lan ne yapıyorsunuz? Topu verdik.
Ne oldu da orada?
Robson bir daha bıraktı.
Gol olur.
Eto'o ve gol! Samuel Eto'o! yedi iki. yedi iki. Samuel atıyor Ümidi Babo Man. Boom. yedi iki yapıyoruz gençler. Haydi bastır. Haydi bastır. Haydi bastır Şaplak City. İnan Şaplak City. Gençler şurada topu aldık. Şurada bir ortalık karıştı ama geri toparladık. Ve Samuel Eto'o. Hadi kaldı üç.
Ümit abi hak ediyor musun sen?
Neymar verdi pasını. Koulibaly. Koulibaly ölme orada. Aldık onu. Neymar. Bas topun üzerine oğlum. Ver pasını. Sneijder sen de al. Oyna. Hadi. Robson ayak koydu. Koulibaly bıraktı. Rummenigge! Ve beklenen gün geliyor. sekiz gücü geri döndü. sekiz gücü iki bin yirmi üç. sekiz gücü iki bin yirmi üç.
Kardeşim otuz beş dakikalık maçta sayıyor muyuz bunu?
sekiz gücü iki bin yirmi üç ve daha dakika seksen. Ben buraya iki gol daha sığdırırım. Ben buraya iki gol daha sığdırırım. sekiz iki. sekiz iki hadi beyler dombrayla. Ya izlet, izlet golümü. TikTok'umu mahvediyorsun. <laughs> Hadi beyler, hadi beyler. Varınızla yoğunuzla saldırın.
Tam değilim o zaman abi.
Aha, araya girdik. Rummenigge ve gol!
Hayır.
dokuz gücü. dokuz gücü süreye oynarsın he. dokuz gücü süreye oynarsın he. dokuz gücü süreye oynarsın he. Sen kimsin? Ümidi Babo man. Boom! Ve dokuz gücü geri döndü. Geçen yılın rekoru yenileniyor.
Arkadaşlar otuz beş dakikalık maç.
dokuz gücü yalan.
otuz beş dakikalık maç.
Yalan. Yalan söyleme.
otuz beş.
Yalan söyleme, ağlama. Gençler dokuz gücü oldu. Haydi on gücü. Hadi herkes öne. Bütün takım saldır. Ya ayıp ediyorsun. Hadi çıksın o taça. Gençler diktiler upuzun. Korkuyorlar. Roberto Carlos. Şimdi Neymar. Sneijder istedi. Sneijder aldı. Orta geldi. Rummenigge. Koulibaly yaptı ortasını ve korner. Hadi oğlum lütfen.
Onu attırırsam Allah da benim belamı versin.
Yalvarırım. Yalvarırım. Herkes ve bütün takım önde. Orada bir karambol olur, ben inanıyorum. Orta geldi. Koulibaly indirdi. Eto! Neymar. Robson indirdi. Verdi pasını. Neymar döndü. Neymar! Vur Eto! Vur Neymar! Ah! Nereye çarptı? Hayır! İzleyelim şu karambolü. Hocam ağlarım. Vallahi ağlarım. Kalbimi kırma oyun. Lütfen bunu bana yapma oyun. O goldü. Beckenbauer çok sakin beyler. Hadi beyler, Robson hoca bitirmedi. Son atak. Ya hocam bitirme.
Yes, yes. Ama dokuz, otuz beş dakikalık maçta dokuz atıldı. Kameramı da kapatıyorum. Ağla.
Ya Emrecan o goldü. Ya o karambol goldü ya. Neymar'ın direğe çarpan Muslera nasıl onu tutuyor öyle ya. dokuz iki attık ama dokuz gücü yaptık mı yaptık. Zaten shorts falan da gelir. dokuz gücü.
TikTok, TikTok, ne bir.
Gençler TikTok'tan takip edin beni. TikTok'a da gelecek dokuz gücü. Geçen yılki unvanını koruyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Allah sekiz City ne bileyim böyle garip hissediyorum ama.
Ama level atlayamadın. on gücü olamadın.
Sen de senin dokuz üçü ne zaman yapıyorsun sekiz City'de?
Ve bak hiçbir şeye dokunmadım gençler. Maç odası ayarları on dört dakika.
Ya he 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 kapat ya.
İfşalandın mı lan? İfşalandın mı pislik herif?
Ağlama ya, kapat.
İfşalandın mı? Gençler görmüş olduğunuz gibi on dört dakika. Ee, bu armuda bingo da yapmayacağım. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.